Susuz kaldık.
Suyumuz yoktu günlerdir. Biraz sıkıntılar çekiyorduk.
Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı ASAT ekipleri Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde çadır kentlere su vermeye devam ediyor.
ASAT olarak çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam ediyor. Başlangıçta ishalatında ciddi kırıklar meydana gelmişti. Bugüne kadar 800'lük çelik ishalatında 10 noktada farklı tarihlerde tamirat yaptık. Şu anda hiçbir sıkıntı yok. Biz burada hani belli noktalara suyu verelim, ana arterlere su verelim, şebeke su vermeyelim diye bir anlayış tercih etmedik. Zor olanı biraz tercih ettik. Bir planlama oluşturduk ve şehre 4 tane su sağlayan depoyu kademeli olarak devreye aldık. Sokaklarda çeşme uygulaması yaptık. Bu çeşmeyle vatandaşların arazöze ihtiyaç duymadan 50 metre 100 metre mesafeden yürüyerek çeşmeyle su doldurmasının imkanını sağladık. Hiçbir şeyden kaçınmadık. Sayın Başkanımızın da talimatları doğrultusunda burada çalışma uzun süre devam edecek. İstendiği, talep edildiği müddetçe burada olacağız.
Şu anda suyumuzu Antalya Büyükşehir Belediyesi evimizin önüne kadar getirdi. Muhittin Böcek'ten Allah razı olsun.
Bizleri yalnız bırakmadılar. Allah razı olsun hepimizden.